Alkışlarla.
Teşekkür ediyorum. Bu saate kadar sabırla dinlediniz. Yaklaşık 4 saati geçti. Bundan sonra da program bitecek. Öte tarafta devam edeceğiz A Haber'de. Aile konusunda aslında çok şey söylendi. O söylenenlerin üzerine daha ekleme yapmak gerekir mi bilemedim ama ben bir asker olarak ülkenin gelecek meselesi, yani beka meselesi olan bir hususu burada özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Geçtiğimiz aylarda Amerika'da ünlü bir araştırma şirketi var, Gallup adıyla. Bu dünya çapında bir araştırma yaptı. Ve bu araştırma çok çarpıcı sonuçlar var içerisinde. Bizi de ilgilendiriyor. Bizim Türkiye'mizin de ismi geçiyor bu araştırma içerisinde. Ülken için savaşır mısın sorusunu sormuşlar. Dünyadaki birçok devletin vatandaşına. Biz hakikaten millet olarak asker bir milletiz. Ve vatan dendiği zaman da akan sular durur. Çünkü vatansızlığın ne kadar zor olduğunu geçmişte yaşadık. Yani o tunçla demir dağı delip yeryüzüne dağılmamızı sağlayan o niyetimiz, o azmimiz bizi bir noktaya getirdi. Çok şükür ki bu millet devletsiz kalmadı. Her gittiği yerde mutlaka bir devlet kurmuştur. İkinci Dünya Savaşı'nın işgalci gücü Almanya, ülkeleri işgal ede ede geliyor Türkiye sınırına. Bulgaristan'ı işgal ediyor, Yunanistan'ı işgal ediyor. Fakat Türkiye'ye dokunmuyor. Sonrasında bir röportajda gazetecinin biri diyor ki, Türkiye aslında öyle güçlü bir devlet değildi. Siz isteseniz rahatlıkla girip Türkiye'yi işgal edebilirdiniz. Neden girmediniz? Cevabı çok çarpıcı. Diyor ki, Türkiye'yi işgal etseydik bir tane Türk bırakmamamız lazımdı. Bunlar öyle bir millet ki eğer bir tane bırakırsak o bir tanesi çoğalır, devlet kurar, yine başımıza dikilir. Evet, Hitler bu gerçeği röportajında dile getiriyor. Şimdi sözüm, benim varmak istediğim nokta şu. Bu Amerika'daki yapılan araştırmada ülken için savaşır mısın sorusuna ülkeleri sıraladıklarında birinci sırada Fas geliyor.
O Mağrip Cumhuriyeti, Mağrip'teki devlet. Ardından Vietnam geliyor, Afganistan geliyor, Pakistan geliyor, Endonezya geliyor, İran geliyor. Sıralama aşağı doğru geliyor. Hala Türkiye yok. 12. sıraya kadar gelindiğinde Türkiye çıkıyor. Ve orada yüzdelik hesabına vurduğumuz zaman aslında yurt içinde yapılsa bu, kendimiz yapmış olsak veya öyle vehmederiz, bize sorsalar %100 derdik değil mi? Öyle değil. %73. Yani ülkemizdeki gençlerimizin %27'si Türkiye için savaşmam diyor. Bu devletin bekası için ne kadar tehlikeli bir durum, ne kadar sıkıntılı bir durum olduğunu gösteriyor. Buradaki konuşmacıların tamamının dile getirdiği sıkıntılar hepsi birer tespittir. Çözüm noktası bizler değiliz. Ama bunları da dile getirmemiz lazım. Problemin teşhisini söylememiz lazım. Çünkü biz şu Anadolu'da bulunabileceksek, kalmaya da devam edeceksek, biz burada yine savaşçı bir millet olmanın hasletini sürekli üzerimize taşımamız lazım. Bıraktığımız anda asla bu vatanı bize yar etmezler. Yani burada söylemek istediğim şu: biz Anadolu'da bulunacaksak davul derisi gibi gergin olmak zorundayız. Rehavet bize göre değil. Davul derisini serbest bırakırsanız istediğiniz kadar tokmak çalın, tek ses çıkaramazsınız. O nedenle bizim burada %73 olan ülken için, vatanın için savaşır mısın sorusunun cevabını en az %99'a kadar çıkarmamız lazım. Aksi takdirde bu bir gevşekliktir ve bu gevşeklik bizim buradaki varoluşumuz için en büyük tehditlerden biridir. Peki bunu yapacak olan gençlerin varlığı nasıl olacak? Doğum oranı düşük. %2,8 olması lazım normalde veya 2,5 olması lazım en azından nüfusumuzu koruyabilmemiz için. Doğum oranı inmiş 1,51'e. Bu yaşlı Avrupa dediğimiz coğrafyanın kararlı bir üyesi olma yolunda gittiğimizi gösteriyor. Bu gidişat iyi değil.
Burada herkesin üzerine düşeni yapması lazım. Yani bizler konuşmacı olarak çıkacağız, durumu ortaya koyacağız. Ha, bununla ilgili adım atması gereken bireyler var, şahıslar var ama yetkililer de var. Konuşmanın başından beri birinci maddeyi söyleyeceğim bu kadardı. İkinci konu şu taciz meseleleri var. Çok canlı bir örneğini daha geçenlerde okuduğum için bu yanlışlardan bir an evvel dönülmesi lazım. Sadece olayı anlatacağım. Öğretmenin biri, lise öğretmeni bu. Ders veriyor. Bir kız öğrenci geliyor, diyor ki hocam diyor, benim acilen annemi aramam lazım ama telefonumun da şarjı bitti. Sizin telefonunuzla onu arayabilir miyim diyor. Öğretmen, hele öğrencisi bir şey talep etmiş. Hayır diyemez. Tamam diyor, çıkarıyor telefonu veriyor. Git ara diyor. Kız sınıftan dışarı çıkıyor. Anneyi aramıyor. Öğretmenin telefonundan bizzat kendi telefonuna taciz mesajları gönderiyor. Ve gönderdiği mesajları sonra da siliyor, getiriyor öğretmene teşekkür ederim deyip geri teslim ediyor. Sene sonu vakti yaklaşmış, karneler verilecek. Fakat kız başarısız. Dersinde başarısız. O öğretmenin girdiği derste başarısız. Hocaya gidip diyor ki, hocam diyor, siz beni bu dersten geçirmek zorundasınız. Öğretmen notlarına bakıyor. Hayır diyor, bu şartlar altında bu notlarla senin geçmen zor diyor. Siz diyor geçirmek o dersten ben bu dersten geçmem lazım diyor. Hoca itiraz edince çıkarıyor telefonundan. Bakın diyor, bu mesajları siz bana çektiniz, farkında mısınız diyor. Öğretmen inanamıyor. Çünkü gelen mesajı gönderen telefon öğretmenin telefonu. Öğretmen yine de hayır diyor. Bu sefer kız götürüyor okul müdürüne. Diyor ki bizim diyor şu öğretmenimiz bana bu mesajları çekti, beni taciz etti. Müdür mecburen soruşturma açıyor ve iş mahkemeye gidiyor. Mahkemede de öğretmene öğrencisini taciz etmekten dolayı ceza veriliyor. Öğretmen cezaevine girdikten sonra kız pişman oluyor. Aradan biraz zaman geçiyor. Gidiyor cezaevinde ziyaret ediyor. Diyor ki hocam diyor, sizin orada bir suçunuz yoktu diyor. Ben böyle böyle yaptım. Ben diyor mahkemeye müracaat edeceğim. Sizin serbest kalmanızı sağlayacağım. Mahkemeye müracaat ediyor. Ve ilk duruşmada kız itiraf ediyor olayı. Mahkeme hakimi ne diyor? İlk beyan esastır.
Ve öğretmen şu anda dahi hala cezaevinde. Beyan esastır dendiği zaman ve arkasına da devlet gücünü koyarsanız böyle şeyler oluyor. O nedenle zulüm kavramı Kur'an'da sıkça geçen bir kavramdır. Zulüm şudur. Zulüm bir şeyi olması gerektiği yerden etmektir. Yani hepimiz ayağımız var, ayakkabımız da var. Sağ ayağımızın hakkı sağ ayakkabıdır. Sol ayağımızın hakkı da sol ayakkabıdır. Bunları yerinden edemezsiniz. Ederseniz ne olur? Hem ayakkabıya zulmedersiniz, ayakkabıyı yamuklaştırırsınız, hem de ayağınıza zulmedersiniz, ayağınızı vurur. O nedenle bütün problemlerin belki de kul hakkı diyoruz, zulüm diyoruz, hak diyoruz. İşte burada her şeyi olması gerektiği yerde bulundurmak. Aile için de aynı. Ailede karı koca eşit değildir. Erkek kadın eşit değildir. Eştir ama. Tıpkı sağ ayakkabı sol ayakkabının eşiti değildir. Birbirine eşit değil bunlar. Birini diğerinin yerine kullanamazsınız. Ama onlar yerinde olursa eş olurlar. O nedenle burada mantığı değiştirmek lazım. O zaman her şeyi olması gerektiği yere koyduğumuz zaman sanırım problemler de çözülecektir. O sonuçlardır, eşcinsellik vesaire, bunlar sonuçlardır. Kadına şiddet sonuçtur. Sebebe inmek lazım. Sebepten çözüme doğru gidersek sanırım bu problemler daha seri halde çözülmüş olacaktır. Sabırla dinlediniz. Sözü daha fazla uzatmayayım. Hayırlı akşamlar diliyorum. Muhammed kardeşimize de hasreten böyle bir konuyu gündeme getirdiği için özellikle teşekkür ediyorum.
Efendim biz strateji ve